Fenerbahçe'nin UEFA Konferans Ligi'ndeki rakibi Çekya'nın önemli temsilcilerinden Slavia Prag oldu. Slavia Prag takımı son yıllarda hem ülkesinde kazandıklarıyla hem de Avrupa'da başardıklarıyla adından söz ettiriyor. Takım 7 kez Çekya Ligi'ni kazandı ve bu 7 şampiyonluğun 4'ünü son 5 yıllık süreçte kazandılar. Şu anda da 47 puanla liglerinde zirvede yer alıyor. Hem Sparta Prag'ın hem de Victoria Pilsen'in pabucunu dama attığı, göstermiş olduğu performansla birlikte Slavia Prag iyi yönetiliyor. Doğru bir kulüp organizasyonuna sahip. İyi bir oyuncu havuzundan iyi bir transferler gerçekleştirdiler. Çok iyi bir teknik direktöre sahipler. Jindřich Trpišovský çok iyi bir teknik direktör. Genç, kendini yenileyen, dinamik bir teknik direktör baktığımız zaman. Takımda önemli isimler yer alıyor. Stanciu, sağ bek oynayan Bach gibi, Krmenčík gibi, Olayinka gibi çok iyi isimler var. Son yıllarda da önemli isimleri de Avrupa'ya ihraç etmeye başardılar. İlk akla gelen isimler Souček ve Coufal. Bu iki oyuncu da West Ham'da oynuyor. Bu iki oyuncu Slavia Prag'dan ayrılarak Premier Lig'in yolunu tutmuştu. Fenerbahçe çok ciddi bir takımla karşı karşıya gelecek. Fenerbahçe hem Fenerbahçe'den hem de ülkemizdeki diğer takımlardan çok daha iyi yönetilen bir takımla karşı karşıya gelecek. Çok iyi bir kulüp organizasyonu olan bir takım olduğunu söyledik. Sahadaki yansıyor. Bu bir bütün, yani scout, antrenör, yönetim çok iyi bir uyum olan bir takım. O yüzden Fenerbahçe'nin işi çok da kolay olmayacak.